Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den birbirinden yepyeni muhteşem kareler getirdim. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu arasındaki aşk dedikoduları bitmek bilmiyor arkadaşlar. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun oynadığı dizideki aşkları gündem oldu. İkilinin aşk iddiaları bitmek bilmiyor arkadaşlar. Her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.